Herkese merhabalar. Birey Eğitim Kurumlarında uygulanan T Y T on iki denememizin geometri sorularını beraber çözelim. İlk soruyla başlayalım arkadaşlar. A B C dik üçgeni biçimindeki bir karton E F doğrusu boyunca katlanınca C noktasının görüntüsü C üssü noktası oluyor. Diklikleri vermiş, eşitliği vermiş, bizden B D E'yi istiyor. Şimdi katlama sorularında ne yapıyorduk? Soruyu katlanmış şekil üzerinde çözüyorduk ve onu orijinal haline çeviriyorduk. Ha, sağ olsunlar zaten bunun şöyle eski halini bize kesikli çizgiler şeklinde vermişler mi? O zaman şöyle üzerinden geçerek ne yapalım? Şekli orijinal haline çevirelim. Neyi biliyorduk biz? Bir şekli katladığımızda açının ölçüsü, kenarın uzunluğu, bölgenin alanı değişmez. Sadece yer değiştir diyorduk, doğru mu? Mesela burası alfa derece ise hop katladım. Burası da ne oldu arkadaşlar? Alfa diyorduk, doğru mu? E şimdi burada bir x kenar var ya, o zaman burası alfa ise burada alfa olmaz mı? E alfa ile alfanın toplamı iki alfa, hop. Dış açı bana burayı verecek mi? E şimdi dikkat edin. A, B, C dik üçgen. Bura doksan derece. Bura iki alfa. Burada alfa. E üç açısı da belli. Artık soru bitti. Ne olacak o zaman? Burası doksan ise geriye kaldı doksan. iki alfa, alfa, üç alfa mı? üç alfa doksandan alfa ne geldi arkadaşlar? otuz derece. Şimdi benden nereye istiyor yalnız? Benden farklı bir yer istiyordu. B, D, E. Ha, benden şu açı istiyor. E zaten alfayı otuz bulduk ya. O zaman bunun arkasını istiyor. yüz elli derece. Aradığımız cevap E şıkkı. Yüksekliği on beş birim olan dikdörtgen biçimindeki bir duvardan yirmi birim uzakta duran Ali elindeki merdiveni duvara ittiğinde merdivenin ucu duvarın üst köşesine geliyor. Ali duvara doğru on iki birim yaklaşıp tekrar merdiveni duvara yasladığında şekil ikideki durumu görüyor. Buna göre x kaç birimdir demiş. Yani şu merdivenin ucundan taşan kısmı istiyorlar, doğru mu? Şimdi şu on beş, yirmi, yirmi beş üçgeni bizim şu meşhur dik üçgen. Bu ne demek? Demek ki merdivenin boyu yirmi beş birimmiş. Şimdi Ali ne yapıyor? on iki birim ilerliyor. O zaman şuradan şuraya kadar on iki mi? E eskiden yirmi birim uzaklıktaydı. on iki birim yaklaştı. Demek ki bura kaç geldi? sekiz. Bu arada duvarın yüksekliği değişmiyor. Aynen kalıyor, değil mi? Ha, o zaman burası kaçtı? on beş. Ha, görüyorsunuz değil mi dik üçgeni? sekiz, on beş, on yedi değil mi? Merdivenin boyu yirmi beşti. E, on yedisi buradaysa demek ki x'e ne kaldı? sekiz. Aradığımız cevap D şıkkı. Şekildeki zemin üzerine yükseklikleri eşit olan A K N ve B L P ikizkenar üçgenleri biçimindeki destekler yerleştiriliyor. Ardından desteklerin ucuna sarı renkli bir çubuk yerleştiriliyor. Eşitlikleri vermiş. A K A N'ye, B L B P'ye eşitmiş. K L doksan, L N otuz, N P de kırk santim. Buna göre A B uzunluğunu istiyor bizden. Şimdi arkadaşlar A K A N eşit ikizkenar değil mi? E, ikizkenar görünce hiç dayanamam. Hemen tepeden aşağıya bir dik geliyorum, değil mi? Şuraya H diyelim. Şimdi ne oldu o zaman? Şu taban K N yüz yirmi birim değil mi? Ha, kaç kaç böleceğiz? altmış altmış değil mi? O zaman demek ki burası altmış olacak. H N altmış. otuzu buradaysa buraya ne kalacak? otuz. Peki demiş ki B L B P'ye eşit. O da ikizkenar. E ona da hiç dayanamam. Hemen şöyle tepeden aşağıya gene bir dikimizi gelelim mi?
Buraya da ne diyelim? Trabzon'un T'si diyelim. E şimdi dikkat edin. Taban kaç? kırk, otuz, yetmiş. Kaç kaç böleceğim? otuz beş, otuz beş mi? O zaman burası otuz beş. Burası otuz beş. Zaten otuzu buradaysa buraya ne kaldı? beş mi? Şimdi dikkat edin. Ben burada bir Adana, Hakkari, Trabzon, Bursa dikdörtgeni oluşturdum. Doğru mu? Ha, o zaman bizim şu A B uzunluğu şu H T uzunluğuna eşit oldu. E burası kaç birim arkadaşlar? otuz, otuz, altmış, altmış beş mi? Ha, burada kaç gelecek? altmış beş. O zaman aradığımız cevap B şıkkı. Canan öğretmen öğrencilerinden aşağıdaki etkinliği adım adım yapmalarını istiyor. Diyor ki A B B C'ye dik olacak biçimde bir dik üçgen çiziniz. Hadi çizelim. Kendin çiz, kendin çöz sorusu değil mi? Şöyle bir tane dik üçgen çizeceğiz. Evet. Ne diyor arkadaşlar? Harfler çok önemli. A B B C'ye dik olsun. O zaman B ortadaki köşe. A B B C'ye dik olacak. Tamam. A B on santim, A C on beş santim. O zaman B C'yi de buluruz değil mi? Hadi bulalım hızlıca. on beşin karesi iki yüz yirmi beş. onun karesi yüz. Çıkart yüz yirmi beş. Yani bu da ne geldi? beş kök beş. Tamam. B C üzerinde A P P C'ye eşit olacak şekilde bir P noktası alın diyor. Ha, o zaman şu beş kök beş aklımda kalsın. Şunu şöyle çizdiğimde değil mi? Bakın burada bir P noktası alın diyor. A P P C'ye eşit olsun diyor. Olsun. Tamam, buna göre P noktasının A B kenarına uzaklığı. Ha, şimdi uzaklık deyince arkadaşlar ne yapıyorduk? Dik uzaklık değil mi? E şimdi dikkat edin. P noktasının A B kenarına dik uzaklığı zaten B P olmaz mı? Şurası dik olduğu için. Ha, direkt benden nereye istiyor arkadaşlar? B P istiyor. B P'yi bulursak soru bitecek. Tamam. Bunu istiyor benden x'i. Bitti. Şu beş kök beşti değil mi? X'i buradaysa demek ki buraya beş kök beş eksi x kaldı mı? Ha, o zaman burası da ne olacak? beş kök beş eksi x gelecektir. Ha, ne yapalım? Şimdi şurada Pisagor yazalım. Oradan x'i bulalım değil mi? Gayet kolay. E hemen yazalım. onun karesi yüz. X'in karesi x kare. beş kök beş eksi x'in karesi. Yani şu değil mi? Ha, ne yapacağım? Parantez kare açacağım. beş kök beşin karesi yüz yirmi beş. Eksi x'in karesi artı x kare. Eksi iki katı birinci ile ikincinin çarpımı. Yani beş kök beş x iki katı on kök beş x mi gelecek? Allah'tan bakın şu x kareler gitti. O zaman bunu bu tarafa atalım yirmi beş. Bunu da bu tarafa atalım on kök beş x. Ha, demek ki buradan x ne geldi arkadaşlar? yirmi beş bölü on kök beş. Tabi bunu düzenlemek lazım değil mi? Şıklarda yok. beşe böl iki, beşe böl beş, kök beşe böl bir, kök beşe böl kök beş mi? Ha, demek ki x kaçmış? Kök beş bölü iki. Yani aradığımız cevap C şıkkı.
Bir tel aşağıdaki şekilde gösterildiği gibi A noktasından bükülerek B A C açısı elde ediliyor. Daha sonra bu açının kolları üzerindeki D E F noktalarına mavi ve kırmızı renkli gergin ipler takılıyor. A F dört birim, B D üç birim. Diyor ki kırmızı ve mavi ipler kendi arasında birbirine paraleldir. Ha, bu vatandaş buna paralel, bu vatandaş da buna mı paralelmiş? Pekala. Buna göre D F X kaç birimdir demiş. Şimdi soruyu çözmeden önce ben size bir hatır yapayım. Neyi hatırlatacağım? Thales'i değil mi? Thales'in şöyle bir güzelliği vardı. Diyordu ki bir paralel çizdiğinizde tabana karşılıklı kenarlar birbiriyle orantılı diyordu. Hatırlıyorsunuz değil mi? Misal burası beş birim olsun. Burası üç birim olsun. Ne diyorduk? beşin karşısı beş K ise üçün karşısı ne oluyordu arkadaşlar? üç K. Şimdi o zaman ben de bunu yapacağım. Şimdi dikkat edin. Önce şu mavilerin paralelliğini kullanacağım. Ne diyeceğim? dördün karşısı dört K ise x'in karşısı ne olacak arkadaşlar? X K. Karşılıklı kenarlar paralel çünkü değil mi? Şimdi siyaha bakın. Yani şunların paralelliğini kullanıyorum. Ha, dört artı x'in karşısı dört K ise dört artı x'in dört K oranı eşit olmalı. üçün karşısı X K ise üçün X K oranı. Değil mi? Karşılıklı kenarlar orantılı oluyor. Ha, bakın şu K'lar gidiyor zaten. X'i bulduk değil mi? dört artı x çarpı x eşittir on iki mi? Aman ha böyle burayı dağıtayım. İkinci dereceden denklem uğraşayım. Yapmayın sakın. E ne yapalım hocam? E şıklarda x yazıyor ya, deneyin. Zaten şunlar köklü sayılar, bir kenarda dursun. üçü denesek kaç geliyor? yedi kere üç yirmi bir. Yok olmadı. ikiyi denesek altı kere iki on iki oldu. Demek ki arkadaşlar x kaçmış? iki imiş. Geometride öyle ikinci dereceden denklemle falan zaman kaybetmeyin. Şıklardaki tam sayıları deneyin, olsun bitsin. E hocam olmazsa o zaman yapacak bir şey yok. Dağıtır ikinci dereceden denklemi bulursunuz köklerini, ama pek öyle bir şey geleceğini tahmin etmiyorum. Peki aradığımız cevap A şıkkı. Yukarıdaki şekilde dikdörtgen biçimindeki kanatları eş olan pencere iki kanadı da altmış derecelik açıyla açılmış konumu gösterilmiştir. Tamam. Pencerenin yüksekliği iki yüz kırk, bir parçasının genişliği de yüz santim olduğuna göre A bir ile B iki noktaları arasındaki uzaklık kaç santimdir diye sorulmuş bize. Şimdi arkadaşlar bu tip sorularda ne yapıyorduk? Bir pencereyi açtığınızda, bir dolabın kapısını açtığınızda, bir kitabın kapağını açtığınızda, işte bir kutunun kapağını açtığınızda hep ikiz kenarlar oluşur diyorduk değil mi? Şimdi burada da o ikiz kenarları görmeye çalışacağız. Nerede? Bakın şimdi şurası kaç birim arkadaşlar? yüz birim, doğru mu? Burada vermiş. Şimdi bu vatandaş eskiden burada değildi. Bu vatandaş eskiden şuradaydı. Ha, burası da o zaman kaç birim olmalı? yüz birim. Çünkü pencereyi kapattığınızda şu kenar gelip ne yapacak? Buraya oturacak değil mi? O zaman bunlar birbirine eşit olmalı. Ha bakın gelir şunları o zaman birleştirirseniz karşınıza ne çıktı? İkizkenar. Hatta burada bir güzellik oldu. Bu ikizkenar değil, eşkenar oldu. Niçin? E çünkü arada altmış olduğu için değil mi? Ha demek ki buralarda altmışar derece. Peki şurası kaç birim?
Bu da yüz birim. Hocam nereden biliyoruz? E işte diyor eş pencere kanatları demiş. Ha, o zaman demek ki bu vatandaş da eskiden buradaydı. Demek ki burada kaç gelecek? yüz. O zaman bunu da birleştirirsem bir ikizkenar. Hatta ne oldu? Eşkenar. O zaman şurada yüz. Burada yüz oldu mu? Şimdi dikkat edin, şurası altmış değil mi? altmış altmış yüz yirmi, araya altmış kaldı mı? Ha, şunu çizersem bakın dikkat edin, şöyle renk değiştireyim rahat görün. Aradaki açı altmış derece. E burası yüz birim, burası yüz birim, ikizkenar. E ikizkenar arada açı altmış, demek ki eşkenar. Demek ki bu da kaçmış? yüz müymüş arkadaşlar? Ha, buralarda altmış birim. O zaman soru bitti. Neyi soruyor bana? A bir ile B iki arasındaki uzaklığı mı soruyor? Yani benden şunu bulmamı istiyor. Bulabilir miyiz? Bulduk bile ya. Şurası kaç arkadaşlar? iki yüz kırk değil mi? Burası kaç? yüz. E, Pisagor'u görüyorsunuz değil mi? Aman ha, gidip de iki yüz kırkın karesi falan yapmayın değil mi? Ne oldu? Bakın şurası yüz. Burası iki yüz kırk. Bana x lazım. Ne yapalım? Şunları bir sadeleştirelim. Kaça bölelim arkadaşlar? yirmiye bölsek beş. yirmiye bölsek on iki. Ha, beş, on iki, on üç. Ama yirmiye bölmüştük ya, tekrar yirmi ile çarparsak demek ki aradaki uzaklık iki yüz altmış santim. Cevabımız B şıkkı. Yukarıdaki şekilde birer kenar ortak olan iki eş düzgün altıgen veriliyor. Altıgenlerden birinin çevresi otuz altı. E, altı tane kenar otuz altı bölü altıdan demek ki bir kenar uzunluğu kaç birimmiş? altı birim. Olduğuna göre A B C üçgeninin alanını istiyor bizden. Şimdi düzgün altıgene dair şöyle bir durum vardı değil mi? Onu size bir hatırlatalım. Şuraya hatır diyelim. Şu düzgün altıgen olsun. Esasında düzgün altıgen demek eşkenar üçgen demek değil mi? Neden? Çünkü şu uzun köşegeni, şu uzun köşegeni, şu uzun köşegeni çizdiğinizde karşınıza altı tane eşkenar üçgen geliyor. Yani şuralar hep kaçar derece oluyordu arkadaşlar? altmışar derece. O zaman bakın bir kenarı altı birimdi ya. O zaman buralar hep kaç oluyor? altı mı oluyor? Ha, dolayısıyla şu uzun köşegen, şu uzun köşegen meğerse on iki birim oluyor. Yani bir kenarın iki katı oluyor, doğru mu? O zaman şurası kaç birimmiş demek ki arkadaşlar? on iki. Peki şurası da kaç derece? altmış değil mi? Çünkü burada altmış. E şimdi şuraya bakalım. Burası yüz yirmi değil mi? Burada yüz yirmi. Düzgün altıgenin bir iç açısı yüz yirmi derece. Artık bunu çok iyi biliyoruz. E yüz yirmi, yüz yirmi, iki yüz kırk. Ha, burada yüz yirmi oldu mu? E burası altı, burası altı. İkizkenar demek ki buralarda otuzar derece oldu mu? E ne oldu şimdi arkadaşlar? Söyleyin bakalım. otuz, altmış. Ha, burası kaç oldu? doksan oldu. Peki bura altı, bura altı ise şurada altı kök üç olmaz mı? O nereden geldi? O da yüz yirmi, otuz, otuzun özelliğiydi değil mi? X, X, X kök üç. Hatırladınız mı? E o zaman dik üçgen. Kenar uzunlukları on ikiye altı kök üç. Benden alanını mı istiyor? E dik üçgenin alanı neydi? Dik kenarların çarpımının yarısı. Ne yapar o da? yetmiş iki bölü ikiden otuz altı kök üç. Aradığımız cevap B şıkkı.
A B C D paralel kenarı biçimde kağıt parçasının üzerine A C, D L ve B K doğru parçaları çizildiğinde oluşan bazı bölgeler X, Y, Z olarak işaretleniyor. B L C L'ye eşitmiş. D L de B K'ya paralelmiş. Ha, bu buna paralel mi? O zaman bu karşısından olacak. İki eşit parça olacak değil mi? Paralel olduğu için Bursa, Lüleburgaz, Denizli, Kastamonu paralel kenar olur. E, karşılıklı kenar uzunlukları eşit gelecek. Tamam. Buna göre X, Y, Z ile gösterilen bölgelerin alanları sırasıyla hangi sayılarla orantılıdır diye sorulmuş bize. Şimdi arkadaşlar şu vatandaş şuna paralel ya. O zaman şuraya bakın, Trabzon'un T'si diyelim. Trabzon, Ceyhan, Bursa üçgeninde bir güzellik oldu. Yan yana eşitlik, paralellik, orta taban oldu. He? Peki orta tabanda alanlar nasıl dağılıyordu hatırlıyor musunuz? Şöyle göstermiştik size. Bu buna paralel olsun. Bu da buna eşit olsun. Yani orta taban. Karşıda iki eşit parça. Alanlar içinde ne diyorduk? Burası S'ken burası da üç S'ti. Hatırladınız değil mi? Hatta bunun şöyle bir güzelliği vardı. Böyle eşit aralıklarla gidiyorsa bunlar değil mi? Ne diyorduk? S, üç S, beş S, yedi S, dokuz S. Hatırladınız değil mi? Ha, o zaman ben şunu şöyle yazabilirim. Trabzon, Ceyhan, Bursa üçgeninde bu vatandaş bunun orta tabanı. O zaman buraya ben A dersem burası ne olacak arkadaşlar? üç A. S, üç S, A, üç A. Pekala. Şimdi burası A ise e şurası da A olmaz mı? Niye? Dikkat edin, şu üçgenle bu üçgen zaten birbirinin aynısı. Nereden anladık? E şu tabanlar aynı zaten. E şuradaki açıyla buradaki açı da aynı. Yani bu üçgenler ne oldu? Eş üçgenler. Şu açıyla da zaten bu açı aynı paralelliklerden dolayı. Ha, demek ki bura A ise bura A, burada üç A. Şimdi geldi bir tek Z. Z'yi de bulursam soru bitecek. Peki Z'yi de bulabilir miyim? E çok rahat. Bakın şurada mor bir kelebek var, görüyor musunuz? Gördünüz değil mi kelebeği şöyle çizince? Buralara ben K K desem buralarda K K değil mi? Şimdi kelebeğin kanatlarına bakın. Bura K iken burası iki K. O zaman ben şuraya M dersem burası ne olacak? iki M. E şunu hatırlayınız. Bir üçgende kesen çizdiğinizde alan tabanlarla orantılıydı değil mi? Örneğin üçe beş olsun. O zaman burası üç alansa buraya ne diyorduk? beş alan. E şimdi dikkat edin. M'ye iki M. M'nin yukarısı bir A ise iki M'nin yukarısı ne olacak? iki A. O zaman hepsini buldum ben. X arkadaşlar neymiş? A. İşte burada. Y neymiş arkadaşlar? Burada üç A. Z neymiş arkadaşlar? Burada iki A. Neyi soruyor bana? X, Y, Z'nin alanı hangi sayılarla orantılıdır? Ha, bir, üç, iki. Yani aradığımız cevap B şıkkı gelecektir. Kenar uzunlukları on dört ve otuz santim olan dikdörtgen biçiminde tablo şekil bir ve şekil ikide gösterildiği gibi aynı noktadan elli santim uzunluğunda bir ip kullanılarak duvara asılıyor. Ha, şunlar aynı noktalarmış değil mi? O zaman bu noktaların yerden yükseklikleri birbirine eşit. Bakın şuraya da yer diyelim. Buraya yer diyelim. İşte arkadaşlar bu noktanın yerden yüksekliği Bu noktanın yerden yüksekliği birbirine ne olacak arkadaşlar? Eşit olacak. Tamam, devam edelim. İpin uzunluğu da elli santimmiş bu arada. Peki her iki duvarda tablonun alt kenarı zemine paraleldir. Ha, bu buna paralel. Bu da buna paralel. Bu ne demek? Demek ki tablolar dengede duruyor. E, tabloların dengede durabilmesi için bu iplerin ne olması lazım arkadaşlar? Her iki tarafta da eşit uzunlukta olması lazım. Yani tam ortadan asmanız gerekiyor. Tamam. Buna göre tablonun her iki durum için alt kenarının yerden yükseklikleri farklı. E tamam, şimdi halledelim. İpin uzunluğu elli idi ya. Demek ki buralar yirmi beş yirmi beş. Şimdi ikizkenar üçgen. Ben buraya dik geldim değil mi? Çünkü dik uzaklık lazım. O zaman burada dik. E, ikizkenar üçgende yükseklik aynı zamanda kenar ortay. Demek ki buralar on beş on beş. E, on beş yirmi beş demek ki burada ne geldi? yirmi. Harika. Buraya gelelim. E, buralarda gene yirmi beş yirmi beş değil mi? E, burası dik. Tablonun kısa kenarı kaçtı? on dörttü değil mi? Ha, o zaman yedi yedi böldük mü? Ha, yedi yirmi beş demek ki burada kaç olacak? yirmi dört. Şimdi dikkat edin. Şuralarda belli değil mi? E, burası on dört. Burası da kaç arkadaşlar? otuz değil mi? Ha, şimdi bakın şuraya H bir diyelim. Buraya da H iki diyelim. Söyleyin bakalım şimdi şu çivinin yerden yüksekliği ne oldu? yirmi artı on dört artı H bir. Eşittir. Bu çivinin yerden yüksekliği ne oldu? yirmi dört artı otuz artı H iki. E bunlar birbirine ne olacak? Eşit olacak değil mi? Baştan zaten anlaşmıştık sizle. E ne geliyor? otuz dört artı H bir, elli dört artı H iki mi? Neyi soruyor bana, dikkat edin. Alt kenarının, yani şunların yerden yükseklikleri farkı. Ha, benden H bir eksi H iki istiyor. O zaman at bu yavruyu bu tarafa. H bir eksi H iki eşittir. Bunu da bu tarafa atarsak yirmi, yani aradığımız cevap E şıkkı gelecektir. Bir ayrıt uzunluğu dört birim olan küp biçimindeki tahtadan tabanı bir birim olan kare dik prizma aşağıdaki şekilde gösterildiği gibi çıkarılıyor. Daha sonra çıkarılan cisim başlangıçtaki parçanın üzerine yapıştırılıyor. Buna göre son durumda oluşan yapının yüzey alanı kaç birim kare olur diye sormuş bize. Şimdi bunun bir ayrıtı dört birimmiş, doğru mu? O zaman bakın şuranın alanı kaç birim kare? on altı. Şimdi böyle hiç yapısı bozulmayan, görüntüsü bozulmayan yüzeyleri bir hesaplayalım. Buranın alanı kaç dedik arkadaşlar? on altı. Kaç tane var bundan? üç tane değil mi? Burası var. Şu arkası var. Bir de sol taraf var. Onların şekli bozulmadığı için onlar aynen duruyor. O zaman on altı çarpı üç bir kırk sekiz birim kare var. Artı. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Şu ön tarafa bakalım. Buranın alanını hesaplayalım. Şimdi bakın şu var. Bu var. Bir de şimdi şurayı oyduk ya. Şu arkada oluşan yüzey var. Ha işte bu üçü beraber yine ne yapar? Bir tane on altı birim kare yapar. Doğru mu? Bakın bu var. Bu var. Bir de bu var. Üçü beraber kaç birim kare yapar? on altı birim kare. Artı.
Şimdi ben orayı oyunca şu yan yüzeyler çıktı değil mi durup dururken? Ha, ne yapacağım? Bir de onları ilave edeceğim. Hadi onları da ilave edelim. Şurası bir birim, burası dört birim değil mi? Ha, dört kere bir dört. Bir dört de karşıda var. Artı sekiz. Artı, şimdi ben burayı oyunca dikkat edin, bir de şu tavanda bir birim kare oluştu, doğru mu? Ha, bir bir birim karede de o tavanda var. Artı bir. Onu da ne yaptım arkadaşlar? İlave ettim. Tamam, burayı da hallettik. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Şu aşağıya bakalım, zemine. Normalde zeminin alanı arkadaşlar on altı birim kare. Yalnız şurada bir boşluk var, görüyorsunuz değil mi? Ha, o boşluğu çıkartırsak zeminin alanı da kaç gelecek? on beş birim kare gelecektir. Şimdi bir de tavana bakalım, soru bitsin. Tavanda ne var arkadaşlar? Şurası var bir. Şöyle maviyle göstereyim. Şurası var bir. Burası var iki. Bir de şu arka taraf var üç. Peki burası bir, burası dört. Buranın alanı dört değil mi? üç kere dört on iki. Peki şunlar var bir, bir. Artı iki. Ve son olarak arkadaşlar şurası üç. Burası kaç? dört değil mi? Ha, üç kere dört. Buranın da alanı kaç gelecek o zaman? on iki gelecektir. Bakıyoruz şu an her yere hesapladık değil mi? Şu zaten sağını, solunu, arkasını şurada hesapladık. Ön yüzeyi burada hesapladık. Zemin burada ve üst tabakta burası. Bunları topladığımızda artık oluşan yapının yüzey alanını bulmuş oluyoruz. Evet, birazcık eziyet bir soruymuş ama Ö S Y M böyle soruyor arkadaşlar katı cisimlerden. Buradan bir parça aldım, buraya yapıştırdım, burayı oydum, ne oluyor diye soruyor. Ö S Y M'nin genelde soru tarzı arkadaşlar bu. Hemen hesaplayalım şimdi, kaç geliyor? kırk sekiz artı şurası kaç geliyor? on altı, sekiz daha yirmi dört. Ee, şurası on altı, on iki, on iki, yirmi dört, iki daha yirmi altı mı? Yani kaç etti şunlar bakın? elli etti. on altı da burada var altmış altı, kırk sekiz de burada var. altmış altı artı kırk sekiz ne yapar o da? yüz on dört değil mi? İnşallah doğru topladık. Aradığımız cevap D şıkkı gelecektir. Evet, bu soruyla beraber T Y T on iki denememizin geometri sorularını da arkadaşlar bitirmiş bulunmaktayız. Umarım takıldığınız sorularda videonun size faydası olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.